Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bazı binalar yapmıştım arkadaşlar. Onları size gösterecektim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani buralar çok büyük değil. Arkadaşlar düz bir tane dünya oluşturdum. Ve dünyaya böyle yapılar yapıyorum. Bunu böyle uzatacağım burada. Çok uzatacağım. Ve arkadaşlar burada bir ev yaptım. Işıklandırmadığım için. Ve burada Minecraft'ta eğer bu yaratıklardan nefret ediyorsanız arkadaşlar gördüğünüz bu kırmızı, bu Netherite kılıca şey basın. Keskinlik 5 basın. Bu sayede daha daha güzel vurabilirsiniz. Yani daha güçlü vurabilirsiniz desem daha mantıklı olurdu da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar bu evde fazla fazla bir şey yok. Daha çok bir şey yapmadım bu eve. Daha yeni yaptım hatta. Daha üst kata çıkış yeri bile yok, ayarlamıştım. Arkadaşlar şuradan merdiven bulalım hemen. Ve üst kata çıkalım. Aslında merdiven de değil bu. En rahat çıkma şeyi bu. Yani en rahat bunu çıkabiliriz. Gördüğünüz gibi yani buraya kadar çıktığınızda böyle. Çok bir şey yok. Hatta sizlerle birlikte devam edelim. Normalde sadece burayı tanıtacaktım ama hadi yapalım. Bu arada arkadaşlar tabletten video çekiyorum. Kanalıma like atıp abone olursanız beni cidden çok mutlu edersiniz. Ve Minecraft videosu gelsin diyenler abone olsun.
Gelmesin diyenler de like atsın. Yani veyahut da ikisini de yapın ya. Biraz boş konuştum burada. Yalan değil. Boş konuştum biraz. Burada eğer bugün vaktim yeterse sizlerle birlikte Creeper yapacağız. Maalesef. Yani aslında yok, yapamayız. Arkadaşlar niye yapamayız? Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar ben şey olarak yapıyorum. Şimdi benim tablette ben de hani arkadaşlar hani doğrulama diyor ya, 11-12 dakikadan sonra kapatmam gerekiyor. Çünkü onun dışında yükleyemiyorum. Doğrulama istiyor. Yani o doğrulama denilen şeyden istiyor. Şimdi Creeper yapalım. Hızlıca yapmaya çalışalım. Sonra durun. Bir tane Creeper bulalım. Ya. Creeper'ı şu an nereden bulabilirim ki? Tamam. Creeper yumurtasını bulduk. Tamam. Bana bak. Şimdi arkadaşlar bize bir de şundan lazım. Creeper neredesin sen? Bu sandık ya arkadaşlar var ya, şimdi o 1000 kere gider dolaşır.
Tamam. Bakayım. Tamam. Dur. Tuttum. İki kere çıkacağız. Sonra şöyle. Sonra bir daha. Tamam. Ya aslında kolaymış ya. Kim? Şşt. Bak şşt dedim. Nasıl baktı gördünüz mü? Tamam. Şu an burada komple vücudunda yaparız bir ara. Eğer isterseniz bir videoda öyle bir yorumlara yazın. Yap derseniz yaparım. Gördüğünüz gibi bence güzel oldu. Çok güzel oldu bence. Ya. Tamam. Şöyle. Şöyle yapalım. Tablette oynadığım için ne kadar oh, biraz kötü gözüktü galiba. Da yapacak bir şey yok. Söyleyeyim, biraz pörtlek gözlü oldu. Bu arada söyleyeyim. Eğer isterseniz tavuk da yaparız. Ya bu arada arkadaşlar ben Warden da yapabilirim. Yani oraya Warden'ı oraya yine koyacağım. Biraz biraz öyle baka baka yapmaya çalışırım yani. He bir de sadece kafasını bak. Bir bölümde kafasını yaparız. Diğer bölümde vücudunu yaparız.
Arkadaşlar az kalmış bu arada. Kayıtın neredeyse bitti yani. Şuraya yaptığım an video bitti arkadaşlar. Yani ev tanıtım videosu bitti. Ama aslında sadece oyundaki evler. Şöyle bir şey yapalım. Ben şunu öldürelim ya. Belki bazılarınız ne burada bunun ne olduğunu soruyorsanız bu slime. Yani böyle cıvık cıvık işte bak böyle zıplıyor. Onu öldürdüm ya, içinden 4 tane daha çıkıyor. Ama tablette oynadığım için bak böyle lop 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 diye vurabiliyorum. <laughs> Ve yanlışlıkla şeyleri de topladım. Arkadaşlar yani bildiğiniz ben burada şey yeri yapıyorum. Oturma yeri gibi falan. Yani yanlışlıkla creeper koydum. Ama maalesef onu öldürmek zorundaydım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bitti. Arkadaşlar bir dahaki bölümde bu creeper evini içini düzenleyeceğiz. Yani içine eşyalarını koyacağız. Ve bunu düzenledikten sonra creeper evinin içini, ondan sonra şuradaki şu gördüğünüz Beşiktaş'ta eve benzeyeni düzenleyeceğiz de ben bunu biraz kötü yapmışım ya. <laughs> Şuna bak. Arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize çok dikkat edin. Like atıp abone olmayı unutmayın.